Gaziantep ve Kilisli genç kızların çeyizlerinin en nadide parçalarını sadece bu yörelerde işlenen göz alıcı nakışlar oluşturur. Gaziantep'in yanı sıra Kilis'te de işlenen Antep işi ve Kilis'te icra edilen ayrı bir nakış türü olan Kilis nakışı, ünleri Türkiye sınırlarını aşan el sanatlarıdır. Geçmişte çeyizlerini zenginleştirmek ya da evin bütçesine katkıda bulunmak isteyen kadınların işledikleri nakışlar, Gaziantep ve Kilis'te hamaratlığın kriteri olmuştur. Binbir zahmetle işlenen nakışlar, tıpkı mücevher gibi gerektiği zaman sandıktan çıkarılıp satılabilecek ürünlerdir aynı zamanda. Antep işi ve Kilis nakışları, estetik ve zarif oluşlarının yanı sıra ekonomik olarak da önem taşıyan el sanatlarıdır. Antep işi, teli çekilebilen kumaşlara uygulanan, iplikleri sayılıp bazıları kesilerek çeşitli ajurların işlendiği ve motif kenarlarının susmalarla zenginleştirildiği işleme türüdür. Motifin yapısına göre seçilen ipek, demor türü krep, patiska, keten, margizet kumaşların üzerine ipek ipliklerle işlenen nakışlar zorlu bir süreçten sonra ortaya çıkar. Antep işi nakışın çıkış noktası, kırsal bölgelerde yaşayan genç kız ve damat kıyafetlerinin süslenmesi olmuştur. Genç kızların kendi elbiselerini ve ayrıca eşlerinin giysilerini süslemek amacıyla işledikleri nakışlar, zamanla evin tümünü saran görsel şölene dönüşmüştür.
Geçmişte Gaziantep ve ilçelerinde azınlıklar da dahil olmak üzere halkın tamamı tarafından icra edilen Antep işi nakışlar, uluslararası düzeyde de ilgi görmüştür. Günümüzde ağırlıklı olarak oda takımı, çeşitli örtüler, fular, başörtüsü gibi çeyiz ürünlerinde yer verilen nakışlar, Gaziantep'te kadınların en fazla ilgi gösterdikleri el sanatı konumundadır. Antep işinin üretim süreci kumaşın kasnağa gerilerek işlenecek modele göre telinin çekilmesiyle başlar. Tel çekme, kumaşın atkı ve çözgü ipliklerinin jilet ve makas yardımıyla boşaltılmasıdır. Tel çekiminden sonra kumaş, gergef adı verilen ahşap çerçeveye gerdirilerek karelerin kenarları dolanır, yani kaneviçelendirilir. Daha sonra müşterinin talep ettiği motifler sabırla kumaşa işlenir. Temel iğne teknikleri çitime, çiti badem, mercimek, ciğerdeldi, kartopu, cemaliyan, örümcektir. Klasik nakışlar genellikle bitki, insan ve geometrik desenlidir. 7 temel deseni bulunan Antep işinde işleyenin tercihine göre yüzün üzerinde farklı motif uygulanabilir. Antep işi nakış işlenirken elin biri kumaşın üstünde, diğeri altında uyum içinde çalışır. Üstteki elle iğne ucu aşağıya bakacak şekilde kumaşa batırılır, diğer elle iğne gözü yukarıya gelecek şekilde itilerek kumaşın yüzüne çıkarılır. Nakış işlenmesinin ardından ürünün estetiğiyle sağlamlığını artırmak amacıyla antika tek dikişle köşe çevirme, iğne oyası, saçak ya da makrame gibi kenar temizleme teknikleri uygulanır. Yoğun el emeğiyle ortaya çıkan ve estetiği uluslararası yarışmalarda ödüllendirilen Antep işi nakışlar, geçmişten geleceğe uzanan zenginliklerimizdendir.